Merhaba sevgili dinleyenler. B planının ilk bölümüyle karşınızdayız. Bugün Türkiye gündemine bomba gibi düşen, kan donduran bir haberin oluşum aşamalarını, Yenidoğan Çetesi haberini gündeme taşıyan, bu olayın duyulmasını sağlayan çok değerli meslek büyüğüm Devrim Tosunoğlu bizlerle birlikte olacak. Haberin aşamalarını bizlerle paylaşacak.
Özellikle gazetecilik okuyan ve mesleğe başlamak için heyecanlı öğrenciler için çok güzel bir örnek.
Çok değerli, çok kıymetli bir araştırmacı gazetecilik örneği. O yüzden kendisinden rica ettim programımıza konuk olmasını. Kendisi de beni kırmadı. Sözü daha fazla uzatmadan kendisinden bu haberin oluşum süreçlerini dinlemek istiyorum.
Ben önce kendimi tanıtayım. Ben aslında polis muhabirim. Yaklaşık 28-30 yıldır polisiye haberleri, bunlar ne? İşte organize çetelerdir, narkotiktir, işte terör olaylarıdır. Bu tür büyük soruşturmaları polis ayağını takip ediyorum. Emniyet muhabiriyim aslında ona bakarsanız. Şimdi şöyle, bu operasyonlarda polisin yürütmüş olduğu çalışmalar her zaman noktalandığı zaman biz emniyet içerisinde oluyoruz. Emniyete gidip geliyoruz. Bir şekilde bu operasyondan haberimiz oluyor. Yani o operasyondan nasıl haberimiz olur? İşte avukatlar bir gider gelir, işte müvekkilleriyle görüşmek ister. Biz de o hareketliliği fark ederiz. Ben bu operasyonun yapıldığı gün emniyetteydim. Dediğim gibi yine bir yanlış hatırlamıyorsam üzerinden biraz da zaman geçti aslında. Yeni Doğan çetesi ile ilgili Yeni Doğan yoğun bakımlarında bir usulsüzlük olduğunu duydum öncelikle. Sonra İstanbul Emniyet Müdürlüğü bununla ilgili bir yanlış hatırlamıyorsam bir basın açıklaması da yaptı. Detaylarını şöyle öğrendik. Yani yıllık 1 milyar liralık bir vurgun. Bu nasıl bir vurgun deniyordu buna? Bunlar işte aslında devletin bir imkan sunmuş. Eğer devlete ait devlet hastanelerinde yeni doğan yoğun bakımlarında yer yoksa bunları çocukları mağdur olmasın, aileleri mağdur olmasın diye özel hastanelere sevk ediyor. Yani bunun da günlüğü 8.000 lira civarında bir tedavi ücreti var. Güzel bir uygulama. Yani siz devlet hastanesinde yer bulamazsanız özel hastaneye gidiyorsunuz. Bütün masraflarınızı devlet karşılıyor. İşte bu sistemi bilen, aralarında doktorlar ve hemşirelerin olduğu, ambulans şoförünün olduğu ve şebekenin, ben bunlara simsar diyorum aslında. Simsarlar bunu biliyorlar. Bir çocuk sevk edilecekse bu şebekeye ait, şebekenin çalıştığı hastanelere sevk ediliyorlar. Yani şunu söyleyeyim. Atıyorum mesela Gazi Osman Paşa'da 10 tane özel hastane var. Ama bakıyorsunuz ki o 10 özel hastanenin 8'inin yeni doğan üniteleri bomboş, çocuk yok. Ama bu şebekenin anlaştığı iki hastanenin ağzı tıka basa dolu. Bunu niye? Çünkü bu şebeke devlet hastanesinde o 112'de çalışan, mesleğine ihanet eden kişilerle birlikte olmuşlar. Çocuk sevgi olacağı zaman o hastanelere gidiyor. Bu hastanelerde ne yapılıyor? Şimdi normalde bu yeni doğan bebek yoğun bakımlarında aslında sağlık koşullarının çok hijyenik olması lazım. Bu o soruşturma kapsamında, yürütülen soruşturma kapsamında biz öncelikle şunu öğrendik. Yani bir vurgun var. Bu çocukların oraya sevk edilip o çocukların üzerinden devletten milyonlarca lira para kazanmışlar. Tabii operasyonun birinci aşaması buydu. Şimdi senin sorduğun bu bu Yenidoğan çetesiyle ilgili benim kulağıma çok önemli bir bilgi geldi. Yani bu normalde taburcu olması gereken çocuğu taburcu etmiyorlar. Yani bir gün iki gün yoğun bakımda kalıp taburcu olması gereken çocuk mesela bazı hastalarda görüyoruz bunu. 10 gün tutmuşlar. 20 gün tutulan çocuklar var. Yani çocuk iyi. Devlette sırf para almak için orada günlüğü 8 bin lira demiştim ya az önce. O 8 bin lira alabilmek için çocuklar orada tutuyorlar. Şöyle de yapıyorlar. Mesela aileler bu durumu çocuğuyla ilgili bilgi almak istediği zaman kendilerini doktor olarak tanıtan çalışanlar var. Bunlar hemşireler. Orada kendilerini doktor olarak tanıtıyorlar. Normalde bu yoğun bakımlarda çocukların başında bir nöbetçi doktorun olması lazım hastanede. Ve bakıyoruz ki soruşturma aşamasında şunu görüyoruz. Tabii HTS kayıtları burada İstanbul Mali Şube Müdürlüğü'nün Yolsuzluk Bürosu yürüttü bu operasyonu. Bakıyorlar ki HTS kayıtlarına nöbetçi olması gereken doktor, hastanede olması gereken doktor eğlence mekanlarında baz vermiş. Yani hastanede değil, yani çocuklar başıboş. Orada yani düşünsenize bir yoğun bakımda 40 tane çocuk var. Başında bir tane görevli var. Aslında 2-3 çocuğa bir tane bakıcının düşmesi lazım.
Evet.
Yani hemşirenin olması lazım, doktorun olması lazım. Tabii bu süreçte ben şunu düşündüm. Tabii kaynaklarımızla biz kaynağımızı söylemek doğru değil hiçbir zaman. Gazetecilik etiği açısından. Şimdi görüştüğümde yani şunu sordum. Ya bu kadar insafsız bu çocuk üzerinden para kazanan bir şebeke ihmalleri sonucunda ölümlerde olmuş olabilir dedim. Hatta ölen çocukları ailelerine teslim etmemiş, teslim etmeyip ölen çocuklar üzerinden de para kazanıyor olabilir diye soru sordum.
Ölmedi göstererek yani oradaki çocuğun.
Tabii ölmedi göstererek, yani çocuk yaşıyor diye göstererek.
Yani aslında bir baktım bu yolsuzluk, oradaki usulsüzlük para vurgunundan ziyade devleti dolandırmak, yani SGK'yı dolandırmanın nezdinde olay başka bir boyut olduğunu öğrendim. Bununla ilgili çalışma yürüttüm. Nasıl çalışma yürüttüm? O dönemde polisin yapmış olduğu operasyonda yanlış hatırlamıyorsam 10 ya da 12 çocuğun öldüğünü tespit etmiş polis. Bu çocukların ailelerine ulaşmaya çalıştım. Tabii ailelerini tek tek aradım. Yani inanın görüşürken insanlar biz çocuğumuzu kaybettik mesela, daha ilk çocukların kucağına almasını beklerken çocuğa yanlış tedaviden, verilen ilaçlardan ve hatta ilgisizlikten çocukların çoğu da yemeklerden sonra kusmaları sonucu boğularak ölmüşler. Yani burada bir ihmal yüzünden ölüyorlar. Yanlış ilaç verilip ölen çocuklar da var. Ailelere ulaşmaya çalıştım. Aileler yaşadıkları süreci bana anlattılar. Tabii biz televizyona haber yaptığımız için biz bir de bu acıyı hatırlamak istemiyoruz dediler. Biz savcılığa gittik, şikayetçi olduk. Bu doktorlardan dediler ama konuşmak istemiyoruz dediler. Ama bana olayı anlattılar. Ben bir yabancı Nijerya'da bir aileye ulaştım. Aslında çocukları yeni doğan bir çocuk değildi. 6 aylık bir bebekti. O bebeğin o şebekenin elinde olan iki hastane arasında, daha doğrusu son gittikleri ilk gittikleri hastane şebekenin elinde, çocukla ilgilenmemişler, yoğun bakıma almamışlar. Çocuk orada nefessizlikten ölmüş. O iki Nijeryalı anne babayla konuştum. Gözyaşları içerisinde anlattılar yaşadıkları hikayeyi. İstedikleri paraları, rakamları söyleyemiyorum bile. 50 bin dolar, 60 bin dolar para istemişler. Yani orada Michel bebek, çocuğun ismi de Michel'di. Hayatını kaybetmiş. Onunla konuştuk. Sonra ben baktım diğer ailelere konuşmayınca birkaç tane mağdura ulaşıp bu olayı ortaya atmak istiyordum. Birkaç internetten şikayet konularını, bu hastanelerin isimlerini bildiğim için hastanelerle ilgili şikayetleri araştırırken bir aileye ulaştım. Aslında aile şöyle: Asilhan bebek şu an 4 yaşında, hayatını kaybetmemiş. Ama yapılan bu şebekenin elindeki özellikle FS olan doktorun hastanesinde yanlış tedavi yüzünden bir ay yoğun bakımda kalmış. Çocuk şu an yaşıtlarından geri bir durumda, yürüyemiyor, bakıma muhtaç. Yani annesi, babasıyla konuştum ben o zaman. Gözyaşları içerisinde anlattılar. Tabii biz bu haberleri aldığımız zaman bir süzgeçten geçiriyoruz. Yani tabii ki daha yargılama başlamamış kimseyi töhmet altında bırakmamak gerekiyor. Hiçbir zaman da biz bunların bu ölümlerin olduğunu söyledik ama bir neden kaynaklandığını soruşturmaların devamında çıkacağını da hep belirttik. Ki kaldı ki bununla ilgili İl Sağlık Müdürlükleri, İl Sağlık Müdürlüğü, İstanbul İl Sağlık Müdürlüğü bu hastanelerle ilgili araştırmalar yapmış.
Çalışma yapmış, ani baskınlar düzenlemiş. Bu baskınların üzerinden bu yol usulsüzlükleri tespit etmiş. Aslında bebeklerin neden öldüklerini raporlar halinde veyahut da işte bebeklerin üzerinden devletten ne kadar para aldıklarını raporlar üzerinden bunu ortaya koymuşlar. Çok büyük bir olay, çok üzücü bir olay. Tabii bunun yargılamasına başlandı. Hatta geçenlerde bu olay faillerden bir tanesi olan doktorlardan biri cezaevinde hayatına son verdi. Bununla ilgili o kadar ağır bir durum ki işte tutuklu sayısını yanlış hatırlamıyorsam ya 20 ya 22 olması lazım. Yargılama devam ediyor. Yani şu an bunları anlatırken bile gerçekten de tüylerim diken diken oluyor. Çünkü oradaki telefon tabelalarını okuduğum zaman yani yaklaşık 1500 sayfalık bir fezleke okudum ben. İddianame okudum ben. Bu iddianamenin satır satır eylemler sıralanmış. Yaklaşık 100-156 eylemi var. Bir bakıyorsunuz ki hiç sağlıkla ilgisi olmayan kişiler bu çocukların başında durmuş. Mesela çocuk orada işte değerleri düşmüş, ölüyor. Doktor yok olmadığı için hemşireler doktorları arıyor. Bu işte böyle gelişme oluyor diyor. İşte artık ölmüş, fişini çekin diyen tapeler de vardı. O nedenle gerçekten de bu yeni doğan yoğun bakım çetesi yani devleti soymanın dışında, devleti zarara uğratmanın dışında yani çocukların da ölümüne sebebiyet vermiş. Tabii bu yani gidip de bilerek öldürmemişler. Yani bunu diyemeyiz hiçbir zaman. Bu yargılamanın sonucunda ortaya çıkacak. Zaten yargılamada devam ediyor. Bakalım karar ne zaman verilir? Önümüzdeki duruşmalarda bunlar belli olabilir.
Abi bu dosyada biliyorsun 10 tane hastane var ama bu 10 tane hastane, yani gelen ihbarlar 10 hastane olduğu yönünde miydi yoksa bu araştırmalar neticesinde mi 10 hastane olduğu belirlendi aşama aşama olarak?
Şimdi şöyle, tabii az önce de söyledim. İl Sağlık Müdürlüğü ekipleri bu ihbarlar ilk baştan ihbar CİMER'e geliyor. CİMER'e geldikten sonra soruşturma başlatılıyor. Orada söylenen hastaneler var. Yani adı geçen hastaneler var. Bunlar önce 5-6 tane hastane ismi vardı. Sonra bu iş bakılmış ki gerçekten de burada bir usulsüzlük var. Burada bir devleti zarara uğratma var. Çocukların yatış sürelerinde uzun olma durumu var. Yani dedik ya, sağlıklı çocukları bile taburcu etmemişler, ailelerine vermemişler. Burada bir devleti zarara uğratma durumu var. Ondan sonra İstanbul Mali Şube Yolsuzluk Bürosu devreye giriyor. Bununla ilgili teknik ve fiziki çalışma başlatıyor.
Bu da şebekenin telefonlarının dinlenmesi anlamına geliyor. Telefonlar dinlenirken bunların başka hastanelerde de irtibatlı oldukları tespit ediliyor. Bu haberler çıktıktan sonra çocuklarını mesela kaybeden aileler de bize ulaştı. Mesela adı geçen hastanelerde çocuğunu kaybetmiş. Mesela onlar da şüpheleniyorlar. Onlar da acaba bizim çocuğumuz bu doktor ihmallerinden mi öldü, hastanenin ihmalinden mi öldü diye. Tabii bununla ilgili savcılar da şikayette de bulundular. Yani sayı gerçekten de fazlaydı bunu öğrendiğimizde. O nedenle yani tabii bu soruşturma bu şekilde bitti anlamına gelmez. Devam eder muhtemelen. Çünkü o zaman öğrendiğimizde şüpheli sayısının 300'e yakın olduğu söylenmişti. Muhtemelen bu soruşturma devam eder.
Şimdi abi habere ne kadar süre çalıştın? Yani haberi ortaya çıkarmadan önce, yani habere çalışırken ne kadar zamanını aldı haberi derleyip toplamak?
Buna bir iki anons çekeyim, ben bu haberi yapayım desem haberin detayını atlardık.
Hı hı.
Ben bununla ilgili dedim ya, ailelere ulaşmaya çalıştım. Ailelere ulaşmak gerçekten de çok zor oldu. Aileler konuşmadı, aileler bilgi ve yani şifayen bilgi veriyor ama ekran karşısına geçip şey yapmıyor, anlatmıyor. Ama bana yaşadıklarını anlatmışlardı. Onun için de bizim bu haberi yapmamız için ben TV100'de Özel Dosya diye bir program yapıyordum. O programı hazırlamak istiyordum. O programa yetiştirmek istiyordum. Tabii ilk bu haberle başlamak istedim ama ailelerle gerçekten de konuşmak, ailelerle bu süreçle ilgili neler yaşadıklarını anlatmalarını istedim. Gerçekten de zor oldu. İşte dedim ya, bir Nijeryalı aile kabul etti. Yaklaşık üzerinden bu operasyon yanlış hatırlamıyorsam Nisan ayında oldu. Ben Temmuz ayına kadar aileleri ikna etmeye, bu olayı araştırmaya, bu olaylardaki alınan ifadelerde neler geçmiş, kim ne söylemiş onları öğrenmeye, birçok hem savcılık hem emniyet birimleri hem avukatlar olsun birçok konuda çalıştım ama yaklaşık bir 3-4 ay geçti. Ondan sonra haber hazır olunca yayına verdim. Bir tane aile şunu anlatmıştı. Bugün size de söyleyeyim bunu. Ben diyor yoğun bakımda çocuğumuzu göstermiyorlar. Yani uzun bir süre oldu. Çocuğumuzu göremiyoruz. Bir gün camdan gördüğümde çocuğumun ayağının morardığını gördüm diyor. Hemşire mi doktorun birini çağırdım diyor. Niye çocuğumun ayağı mor diyor. Yanlış görmüşsünüz beyefendi dedi. Çekti gitti diyor. Ve çorap giydirdiler diyor. O olayın 2 gün sonra çocuğumun ölüsünü verdiler bana diyor. Bu az önce bahsettiğim Asilan bebeğin babası şunu anlattı. Biz bilgi alamıyorduk. Benim çocuğum bir aydan fazla yoğun bakımda kaldı. Bize bilgi vermiyorlardı. Bir gün hasta bakıcıya para verdim. Çocuğumuzun görüntüsünü çekip en azından bir görüntüsünü görelim diye video çektirdim diyor. Video bana geldiğinde diyor arkada yoğun bakımda maç sesleri geliyorlardı diyor. Muhtemelen iddia oynamışlardı diyor. Maç takip ediyorlardı diyor. Yani orada çocuk Çocuğun başında kimse yok, yardıma muhtaç bir çocuk. Onun için tabii ki burada hem aileler burada bizim için çok önemliydi. Ailelere ulaştık. Tabii bu verilen bilgilerin doğruluğu konusunda da teyide muhtaçtı. Yani bunu biz kulaktan duyma, yani bir insan hastanede kızmış bize farklı duygularla söylüyor olabilir. Onun için bunu teyit etmek için de bu soruşturma birimlerine yakın, soruşturma yapan birimleri işte savcılıktır, emniyettir, avukatlardır. Bunlarla ilgili işte İl Sağlık Müdürlüğü'dür. Bunlarla ilgili orada ulaşabildiğimiz kişilere ulaştık, bunları teyit ettirdik. Bunların doğru olduğunu zaten öğrendik. Zaten doğru olmasa zaten ben bu işin peşine düşmezdim. Biz bunu ortaya çıkartmak için gerçekten de dediğim gibi 3-4 aylık bir zaman geçti, zaman dilimi geçti. Daha ki bu olay ne zaman patladı biz haber yaptık. Aileler bize ulaştı ama daha sonra o şebekenin şebeke tarafından soruşturma savcısının tehdit edilmesi ortaya çıktı. Artık bu iş daha ayyuka çıkınca da bir anda gündem oldu haberlerde. Mesela bu hastanede çocukların hastaneye girdikten ve çıkana kadar bir epikriz raporunun yazılması lazım. Epikriz raporu çocuğun hastaneye girişinden itibaren yapılan tetkikler, yapılan teşhisler, yani çocuğun ne tür hastalığı var, ne var, neyi var, verilen ilaçlar hangi saatte işte ne bileyim ne verilmiş, ne yapılmış, bunlarla ilgili bir rapordur. Ama bunlar bu raporu tutmuyorlar. O raporu copy paste yapıyorlar. Bir önceki bebeğin yapılan şeyleri işte atıyorum antibiyotik mi vermiş, onları kopyalayıp yapıştırıyorlar. Ve bu epikriz raporunu hazırlayanlardan bir tanesi yan tarafta hastanenin birinin yanında zincir marketlerinde çalışan bir tane kasiyer kız. Yani bilgisayar kullanmasını bildiği için, Excel dosyası kullanmasını bildiği için ona rapor hazırlattırıyorlar. Epikriz raporları. Ve bu da müfettişlerin yapmış olduğu, İl Sağlık Müdürlüğü müfettişlerin yapmış olduğu baskınlar da ele geçirildi. Yani raporlarda gerçekten de tutarsızlık var. Yani bazı mesela çocuğun akciğer filmi çekildiğini gösteriyorlar. Akciğer filmi yok. Çekilmemiş mesela. Bu tür usulsüzlükler de bulundu. Yani işte bu tür hizmet içerisinde, bu tür şeyin içerisinde ölümlerin olmaması zaten şaşılacak bir durum. Yani düşünün, ölen bir bebekten para kazanmak için bu kadar vicdansızlar.
Evet, gerçekten insanın kanı donuyor. Yani gerçekten kan donduran bir olay ve bu kısmı da bilinen kısmı abi ya.
Kanı donuyor, evet.
Buzdağının görünen tarafı gerçekten.
Evet, tabii.
Yenidoğan Çetesi yöneticisi ve üyesi olan 34 kişinin meslekten 3 yıl men edildi ya. Bu konu hakkında yorumun ne? Onu aslında merak ediyorum.
3 yılda men edilmesi Bence haksızlık, hiç vermemeleri lazımdı. Yani 3 yıl çok uzun bir süre. Tabii burada kinaye yapıyorum. Burada yani burada meslekte men edilmeleri lazım.
Evet. Süresiz olarak.
Yani 3 yıl, yani 3 yıl sonra yine aynı şeyi yapmayacaklarının garantisi yok.
Çünkü bu insanlar bunu zaten alışmış insanlar.
Zaten alışmışlar.
Evet.
Zaten kolay para kazanmanın yöntemini bulmuşlar. Bugün oradan 3 yıl sonra aynı şekilde yine iş bulacak. Mesela biz şunu görüyoruz. Yani birçok doktorun bu soruşturmada onu da gördük. Birçok mesela bazı doktorların meslekte men edilmesine rağmen başka farklı doktorların diplomasıyla, şeyiyle, kaşesiyle ameliyatlara girdiğini öğrendik. Bence çok çok az, yani bunların meslekten yani tamamen men edilmesi lazım.
Çok teşekkür ederim katıldığın için.
Ben teşekkür ederim abi.